Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizi yepyeni bir gülümsemeye götürecek o yolculuğu konuşacağız. Diş implantları. Ama baştan söyleyeyim. Bu sadece eksik bir dişi doldurmaktan çok daha fazlası. Aslında bu hayat kalitenizi, o eski neşenizi geri kazanma hikayesi. Bakın, bu söz gerçekten çok güçlü. Bütün dişlerini kaybeden bir hasta için yapılacak implant tedavisi, kişiyi adeta yeniden hayata kazandırmak gibidir. Düşünsenize, yeniden hayata kazandırmak. Bu basit bir diş işleminden bahsetmediğimizi gösteriyor. Bu estetiğin, yeme içme keyfinin ve en önemlisi de o kaybolan özgüvenin geri geldiği, insanı baştan aşağı değiştiren bir dokunuş. İşte biz de tam olarak bu yeniden hayata dönüş sürecinin arkasında ne var, hangi adımlardan geçiliyor? Hepsini sizin için aydınlatacağız. Planlama aşamasından tutun da ömür boyu bakımına kadar her şeyi masaya yatırıyoruz. Hadi o zaman gelin bu konunun derinliklerine birlikte inelim. Evet, ilk durağımız yeni bir gülüş, yeni bir hayat. Çünkü gerçekten de öyle. Gelin implantların neden sadece boşluk dolduran bir çözüm olmadığını, aksine kaybettiğiniz o çiğneme fonksiyonunu, o özgüvenli gülüşü geri getirerek hayatınızda nasıl köklü bir değişim yarattığını görelim. Yani olay sadece ağzınızdaki boşluğu kapatmak değil bakın. Asıl mesele sevdiğiniz yemeği keyifle yiyebilmek, fotoğraflarda ağzınızı kapatmadan kocaman gülümseyebilmek, kısacası sosyal hayatınızda kendinizi yeniden rahat ve güvende hissetmek. İşte bu, yaşam kalitenizde kelimenin tam anlamıyla bir sıçrama demek. Peki, gelelim seçeneklere çünkü herkesin ihtiyacı farklı. Belki tek bir dişiniz eksik, belki de ne yazık ki tüm dişlerinizi kaybettiniz. Merak etmeyin, her senaryo için ne gibi çözümler var, şimdi hepsini tek tek anlaşılır bir şekilde ele alacağız. Şimdi en sık karşılaşılan durumlardan biriyle başlayalım, olur mu? Diyelim ki sadece bir tane dişiniz eksik. Bu durumda önünüzde ne gibi yollar var? Gelin en temel iki alternatife şöyle bir bakalım ve karşılaştıralım. İşte burası çok kritik, lütfen dikkatle dinleyin. Geleneksel köprü dediğimiz yöntemde o boşluğun yanındaki sapasağlam iki dişinizi kestirip küçülttürmeniz gerekiyor. Ama implantta ne oluyor? Yandaki sağlıklı dişlere kesinlikle dokunulmuyor. Sadece ve sadece eksik olan bölgeye bir çözüm getiriliyor. Yani uzun vadede diğer dişlerinizi korumak adına bu gerçekten devasa bir avantaj, öyle değil mi? Peki gelelim daha kapsamlı bir duruma. Ya bir çenedeki bütün dişlerinizi kaybettiyseniz? İşte o zaman işin içine konfor, bakım kolaylığı ve tabii ki maliyet gibi faktörler de giriyor ve seçenekler değişiyor. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, en tepede en konforlu seçenek var. Sabit implant köprüleri. Bunlar tıpkı kendi dişleriniz gibi ağzınızda sabit durur. Ama tabii bunun için 6 ila 8 implanta ihtiyaç var. Bir altındaki seçenek hareketli implant protezleri. Daha az implantla, mesela altta 2, üstte 4 implantla gayet stabil bir çözüm sunar. Tek farkı her gün çıkarıp temizlemeniz gerekir. En altta ise bildiğimiz geleneksel damak protezleri var. İmplant desteği olmadığı için maalesef en az konforlu ve en oynak seçenek bu.
Tamam, seçenekleri gördük. Peki hangi yolu seçerseniz seçin, size nasıl bir süreç bekliyor? Gelin şimdi bu yolculuğu adım adım tane tane bir inceleyelim. Görecekseniz aslında o kadar da korkutucu bir şey değil. Gayet anlaşılır ve planlı bir süreç. Her şey ama her şey doğru bir planlamayla başlıyor. Yani 3 boyutlu tomografilerle kemiğinizin durumu netleştiriliyor, her şey en ince ayrıntısına kadar hesaplanıyor. Sonraki adım cerrahi, lokal anestezi altında genellikle titanyumdan yapılan o küçük vidalar yani implantlar yerleştiriliyor. Bundan sonra bir bekleme süremiz var, yaklaşık 2-3 ay kadar. Bu sürede implant kemikle adeta bütünleşiyor, tam bir kaynaşma oluyor. Ve bu iyileşme tamamlandığında son aşamaya geçiliyor, size özel hazırlanan o pırıl pırıl dişleriniz takılıyor ve tedavi bitiyor. Unutmayın, başarının sırrı o ilk adımdaki kusursuz planlamada gizli. Şimdi gelelim herkesin aklındaki o meşhur soruya. Acıyacak mı? Cevabı net bir şekilde verelim, hayır. İşlem sırasında modern anestezi teknikleri sayesinde kesinlikle zerre kadar ağrı hissetmezsiniz. İşlem bittikten sonra olabilecek hafif sızlamalar için de zaten doktorunuz size gerekli ilaçları verecek. Yani ağrı konusunda endişeniz olmasın. Şimdi çok ama çok önemli bir konuya geldik. İmplant tedavisinde genelde en çok yanlış anlaşılan ama aslında en kritik olan nokta, kaliteyi ne belirler? Emin olun cevap muhtemelen sandığınız şey değil. Evet, işte o milyon dolarlık soru. Hocam, en iyi implant hangisi? Piyasada yüzlerce marka var değil mi? Alman markaları, İsviçre markaları, Kore, Amerika, kafa karışıklığı tavan yapıyor. Peki hangisini seçmek lazım? Gelin size bunu harika bir benzetmeyle açıklayayım. Aynen böyle düşünün. Yollarda yüzlerce farklı araba markası var. Peki size sorsam en iyi araba hangisi diye cevap ne olur? Kime göre, neye göre dersiniz değil mi? Çünkü önemli olan sizin ihtiyacınız ve tabii ki direksiyondaki şoförün ustalığıdır. İşte implantta da durum birebir aynı. Asıl olay markada değil, o implantı sizin çenenize yerleştirecek olan hekimin tecrübesinde ve yeteneğinde. Yani başarılı bir tedavinin formülü aslında çok açık. Her şeyden önce hekimin tecrübesi ve doğru planlama. Sonra o implantın üzerine gelecek olan dişi hazırlayan teknisyenin el becerisi. Ve tabii ki kliniğin teknolojik altyapısı ve hijyen koşulları. İşte bütün bunlar, inanın bana, implantın markasından kat be kat daha önemli. Kısacası bu bölümden almamız gereken en temel ders şu. Olay implant markası seçmek değil, doğru hekimi, doğru kliniği seçmek. Araştırmanızı ürüne değil, size bu tedaviyi uygulayacak, güvendiğiniz, içinizin ısındığı o profesyonele odaklayın. Çünkü direksiyonda o var ve tüm sorumluluk onda.
Ve geldik son bölüme. Yapbozun son ama belki de en önemli parçasına. Bu kadar emek ve yatırım sonrası o yeni gülüşünüzün bir ömür boyu sizinle kalması için size, yani hastaya düşen görevler neler? Şunu aklımızdan çıkarmayalım. İmplantlar tak ve unut diye bir şey değil. Aksine kendi doğal dişleriniz gibi, hatta belki onlardan bile daha titiz bir bakım istiyorlar. Unutmayın, onlara ne kadar iyi bakarsanız onlar da size o kadar uzun yıllar hizmet eder. Peki bu bakım nasıl olacak? Normal diş fırçalamak maalesef tek başına yetmiyor. Özellikle implantla diş etinin birleştiği o hassas bölgeleri temizlemek için arayüz fırçaları, özel olarak üretilmiş diş ipleri ve hatta ağız duşu dediğimiz tazyikli su püskürten cihazlar, bütün bunları günlük rutininizin bir parçası yapmanız gerçekten şart. Ve bu son söz aslında her şeyi özetliyor. Tedavi bitti, işimiz bitti diye bir şey yok. Kendinizi ne zaman isterseniz arayıp soru sorabileceğiniz, içinizin rahat ettiği bir hekime emanet etmelisiniz. Çünkü bu uzun soluklu bir yol arkadaşlığı. Düzenli kontroller ve kuracağınız bu güven ilişkisi en az sizin yapacağınız günlük bakım kadar değerli. Gördüğünüz gibi implant tedavisi sadece teknik bir olay değil. Bu, gülüşünüzü, sağlığınızı ve o kaybolan yaşam enerjinizi geri kazanmak için atacağınız çok güçlü bir adım. Artık tüm bilgilere sahipsiniz. Şimdi o yeni hayata başlamak için ilk adımı atmaya hazır mısınız? Karar sizin.